Irak'ın kuzeyini terör örgütüne dar eden harekat tüm hızıyla devam ediyor. Bunun altını da çizelim ve dünyanın gözünün çevrildiği noktaya Roma'ya gidelim. Dünya liderleri G yirmi zirvesi için İtalya'da buluştu bugün. Geleneksel aile fotoğrafı çekilirken liderler arasındaki kısa süreli temaslar yine bu geniş karenin en çok konuşulanları arasına girdi. Dikkat çeken o anlardan biri de Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Amerikan Başkanı Biden arasındaki sohbetti. Detaylara geçmeden önce dün akşama da dönelim gelin. Erdoğan İtalya'ya hareketinden hemen önce yeniden inşa edilen Atatürk Kültür Merkezi'nin açılışını da yaptı. Önemli mesajlar verdi.
Atatürk Kültür Merkezi binasını yıktırmamak için yapılan kampanyaları hepiniz hatırlıyorsunuz. Mesele kimi çevrelerce ideolojik saplantı, kimi çevrelerce siyasi hesaplaşma, kimi çevrelerce kaos çıkarma vesilesi haline dönüştürülerek bize ve ülkeye vakit kaybettirildi.
O kayıp yıllar sonra telafi edildi. İstanbul'un simge yapılarından biri olan Atatürk Kültür Merkezi tüm engellemelere rağmen yenilendi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla görkemli bir törenle açıldı.
Çok büyük emekler verildi, uzun çalışmalar yapıldı ve sonunda Atatürk Kültür Merkezi Cumhuriyet'in doksan sekizinci yılında açıldı. Ve açılışa siyaset dünyasından iş dünyasına, sanattan spora kadar birçok ünlü isim katıldı.
Erdoğan, Atatürk Kültür Merkezi için eski ve yeni Türkiye fotoğrafının en belirgin görüldüğü yer dedi, Gezi olaylarını hatırlattı.
Gezi olayları sırasında o binanın nasıl terör örgütlerinin gövde gösterisi yerine dönüştürüldüğünü unutmadık.
Kürsüden iner inmez de ayağının tozuyla G yirmi Liderler Zirvesi'ne katılmak için İtalya'nın başkenti Roma'ya gitti. Zirvenin yapılacağı kongre merkezine gelen Erdoğan'ı ev sahibi İtalya Başbakanı Mario Draghi karşıladı. Dünya liderlerinin buluştuğu zirvede geleneksel aile fotoğrafı çekimi öncesinde ise dikkat çeken anlar yansıdı kameralara. A B D Başkanı Joe Biden Erdoğan'ı görünce asker selamı verdi. Erdoğan Biden'ın selamını aldı, tokalaşan iki lider bir süre ayaküstü sohbet etti. Keyifler yerindeydi. Erdoğan ve Biden'ın zirvede fırsat buldukça sohbet ettikleri görüldü. Peki baş başa görüşme ne zaman?
Bir iki gün içerisinde zaten buradayız birkaç gün daha. Burada görüşme olacak. Tabii o görüşme de önemli. Ee, Türkiye ve Amerika.
İtalya'da mı olacak görüşme yoksa Birleşik Krallık'ta mı?
Burada olabilir, Birleşik Krallık'ta olabilir. Netleşmek üzere o da.
Erdoğan-Biden görüşmesinde masada Ankara-Washington hattındaki sorunlu başlıklar önemli yer tutacak. Afganistan'ın durumu, Amerika'nın terör örgütlerine verdiği destekten duyulan rahatsızlık ve F otuz beş ihtilafı da önemli başlıklardan birkaçı.
Erdoğan sadece Biden'la değil, Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron'la da selamlaşıp sohbet etti. Aile fotoğrafı çekiminde ise koronavirüsle mücadelede en ön saflarda yer alan sağlık çalışanları liderlere eşlik etti.